Merhaba çocuklar. Bugün de health konumuzun e, testlerine göz atalım. Bakalım birinci sorumuzda. My friend Burcu has a fever. Evet, burada bilmem gereken kelime fever kelimesi, yani ateş kelimesiydi değil mi? O da B seçeneğinde görünüyor. Devam edelim. I have the flu. What should I do? You should. Görsele göre diyaloğu hangisiyle tamamlamam gerekiyor? Şimdi grip olmuş. What should I do? Ve görselde bir nane limon çayı var değil mi? Bizden istenen kelime de zaten bu. Drink mint and lemon tea. Yani A seçeneği. What's wrong with you? Yani neyin var? Kötü giden ne? Oh, get well soon. Geçmiş olsun. Demek ki hastalığıyla ilgili bir şey söyleyecek bize. I brush it every morning. I have a cut on my leg. I can go to school. I eat fruit and vegetable. Evet. B seçeneğinde rahatsızlığından, sorundan bahsediyor değil mi? I have a cut on my leg. Bacağında bir kesik oluştuğundan söyle, bahsediyor. What is your problem? I have the measles. Evet, yine aynı şekilde problem ne? Kızamık olduğunu söylüyor. Oh, that's so bad. You should go to the hospital. Kötü. E, hastaneye gitmelisin. Ona öneri tarzında babında bir şey söylemesi gerekiyor. Don't go to bed late. You have a fever. Get well soon. You are right. Bakalım hangisini demiş olabilir? Hastaneye gitmelisin dediğinde Jensen da haklısın demesi gerekiyor değil mi? Yatağa geç gitme, ateşin var, geçmiş olsun. Hasta olan kişi haklısın diyecek. You are right. <clears throat> Evet, görsel var. İlaç ve para görüyoruz. Bakalım ne demiş olabilir? I should drink hot soup. We should play checkers. We should buy some medicine. We should stay in bed. Evet, görsele göre olduğu için ilaç kelimesi medicine C seçeneğinde geçiyor. You should pay some, you should buy some medicine. Biraz ilaç almalısın. Evet. Dört boşluk var ve dört kelime. Nine hours a day. dokuz saat günde. Exercise, egzersiz, don't blah blah hamburger, blah blah early. Acaba boşluklara neler getirmemiz gerekiyor? Bakalım dokuz saat ne yapılabilir? İçilebilir mi? Hayır. Dolayısıyla B ve C seçeneğini atıyorum. Sleep, dokuz saat uyumalısın. Exercise, evet. Exercise, egzersiz fiilinin başına da do getirmemiz gerekiyordu değil mi? Evet, hemen seçenek ortaya çıkıyor. Sleep and do. Don't eat hamburger, yemem ve get up early, erken kalk seçeneği de D seçeneğinde.
Devam edelim. Kenan ve Lee konuşuyor. Yes, I do. Şimdi her zaman söylediğim gibi do ile cevap verdiği için e, sorunun oluşumunda do ile olması gerekiyor. How do you go to school? Yes, I do. Nasıl okula gidiyorsun? Evet. Böyle bir şey soramaz değil mi? Do ile başlaması gerekiyor. İki seçenek de var. E, tek seçenek de var. Do you visit your relatives? Akrabalarını ziyaret eder misin? Yes, I usually go on weekends. Hafta sonları giderim diyor. Evet, aradığım seçenek de B seçeneği. Bunu unutmayalım. Neyle soruyorsa cevap da onunla geliyor. Let's go playing leapfrog in the afternoon. Evet, burada hatırlayalım, leapfrog kelimesi neydi? Seksekti değil mi? I can't because gelemeyecek. Çünkü I shouldn't stay in bed. I have a pain in my back. I'm good at playing it. I should call my dad. Bir mazeret bildirmesi gerekiyor. O da sırtında ağrı olduğunu belli eden B seçeneği. Hadi oynayalım diyor ama yapamayacak çünkü sırtımda ağrı var diyecek. What do we do at hospital? Hastanede ne yaparız? Görsellere göre baktığımız zaman hangi seçenek hastane ortamını anlatıyor? C seçeneği değil mi? What is the matter with Alex? He looks tired. Sorun ne Alex? Yorgun görünüyorsun. Yes. He is ill. He is at home. He is healthy. He is wealthy. He is ill demem gerekiyor değil mi? Burada da yorgun görünüyor. Evet, o hasta. Healthy sağlıklı, wealthy de zengin demekti. Buket isn't at school today. What's her problem? She should have a rest at home. Ee, Buket okulda değil. Sorun ne? She should have a rest at home. Evde dinlenmeli. Demek ki bir problemi var. Bakalım. A seçeneğinde bir problem göremiyorum. B seçeneği, evet. He, she has the measles. Kızamık var. She should have a rest at home. Evde dinlenmeli. Değil mi? Diğerleriyle baktığımda bir hastalık belirtisi ifadesi görmüyoruz. Devam. My tooth hurts a lot. Dişim çok ağrıyor. Buna yakın bir anlamlı cümle istiyor. I have a toothache, I have a runny nose, I have a fever, I have a broken arm. Evet. Gördüğüm zaman I have a toothache, diş ağrısı demekti. Burun akıntısı, ateş ve kırık kol demekti. Evet, aradığımız seçenek toothache, diş ağrısı. What is the matter with you, Klaus? I have a headache. Evet, headache kelimesinin altı çizili. Görselden bunu bulmam isteniyor. Hangi seçenek bu? Öncelikle headache'in ne olduğunu bilmem gerekiyor. Baş ağrısı demekti. Dolayısıyla D seçeneği.
Evet, yine kırık kollu ve kırık bacaklı bir kız var. Hangisi görsele göre doğru? Betty has a measles and fever. Kızamık ve ateş yok. Clara's arm and leg are broken. Evet. Clara'nın kolu ve bacağı kırık. Melissa needs a lot of tissues and pill. Tissue neydi? Mendil. Ee, she, Sinem can go skateboarding. Evet, kaykayla ilgili bir ifade yok. Aradığım seçenek kırık kol ve kırık bacak. I feel cold. I need a blah blah. Can you get one please? Of course, thanks. Not at all. Evet, üşüyorsa neye ihtiyacı vardır görsellere baktığım zaman? Çorba, şeker, mikrop ve blanket. Evet, bir battaniye istiyor değil mi? O da tabii ki diyor. What is the matter with you, Paul? I have a sore throat and I feel tired. Boğaz ağrısı ve yorgun hissetme varmış. You need some medicine. Biraz ilaç almalısın diyor. Teşekkürler. Ee, ne demiştir? Rahatsızlığından bahsetti. Boğazım ağrıyor, biraz da yorgunum. You need some medicine. Biraz ilaca ihtiyacım var. İlaç almalısın. Hmm, get well soon. Geçmiş olsun. Pek değil. Teşekkürler. Evet, yapabilirsin. Evet. Böyle bir durumda kişiye geçmiş olsun demek mantıklı. Çünkü o da ne diyor? Teşekkür ediyor. I shouldn't carry heavy things. Ağır şeyler taşımamalıyım. Çünkü I have the flu, I have a sore throat, I have a backache and I have a runny nose. Görselde de bel ağrısını gösteriyor. Bu resmi vermeseydi bile ağır şeyler taşıyamamak neyle alakalı? Bel ağrısı olduğu için değil mi? Griple, boğaz ağrısıyla ya da burun akıntısıyla alakalı bir durum değil. Aradığım seçenek C şıkkı. My cousin has a, he, he is at the dentist. Dişçideymiş. O zaman kuzeninin neyi olabilir? Stomachache, mide ağrısı, cough, öksürük, toothache, runny nose. Evet, dişçide ise toothache, diş ağrısı var değil mi bu kişinin? If you are ill, eğer hastaysan, you blah blah go to the doctor, doktora gitmelisin. Hastaysan you should, shouldn't, can, does tavsiye vereceği için you should go to the doctor. Doktora gitmelisin diyecek değil mi? If you have a runny nose, eğer burnun akıyorsa, you need some tissues. Evet, direkt ne yaptık zaten söyledik. Runny nose, burun akıntısı demekti. Plaster'ı hatırlayalım. Alçı ya da yara bandı anlamına geliyordu. Pill de hap demekti.
Evet, kulağı ağrıyan bir adam görüyoruz. Oliver has a stomachache. Hayır, mide ağrısı yaşamıyor. He needs some tissues. Mendil ihtiyacı var. Hayır, mendille ilgili de bir şey yok. Harry has a pain in his ear. Kulağında bir ağrı var. Nevaz should get a blanket. Battaniye almalı. Evet, aradığım kelime kulak ve ağrı olduğu için C seçeneği beni doğru cevaba götürüyor. Evet. Mehmet ile Peter konuşuyor. Peter, I don't feel well. I have a cough too. Pek iyi hissetmiyorum. Öksürüğüm de var diyor. Şimdi ne sordu o zaman Mehmet? What is wrong with you? Neyin var? Do you have a lunch at home? What should you do? Are you good at doing origami? Evet. D seçeneğini bir kere atıyorum. Origami ile oyunla ilgili bir şey yok. Peter rahatsızlığından bahsediyor. Demek ki what is the what is wrong with you ya da what is the problem demesi ya da what is the matter with you demesi gerekiyor, değil mi? A seçeneği. Devam edelim. Şimdi öksüren birisi var sanırım. Ee, ya da bakalım şıklardan gidelim. You should see the dentist. Don't drink coke water. You can go skateboarding. You should drink Coke. Kola içmelisin. İçmemelisin demiyor. İçmelisin diyor. D'yi attık. Kaykayla